Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dil Bilgisi Deneme yirmi ikinin çözümlerini yapacağız. Bu denememiz Arı Yayınları'nın Reset serisinin on altıncı denemesi. Gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet, ilk sorumuza başlıyoruz. Bu parçadaki altı çizili sözlerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birincisi bağlaç olması, sıfat tamlaması olması, birleşik çekimli olması, durum, zarfı türemiş sözcük olması. Şöyle bakalım hızlıca. Ya da arkadaşlar birincisi bağlaçtır. Bir sıkıntımız yok. İkincisi sıfat tamlaması, yeni sergiler, yeni sergi, nasıl sergi ya da hangi sergi gibi. Ee, sıfat yeni kelimesi, bu da doğru. Sıfat tamlaması. Üçüncüsü birleşik çekimli fiil. Kuraklaşırken. Arkadaşlar burası fiil değil, ken zarf fiil ekidir. Zarf fiildir. Dolayısıyla e, birleşik çekimli fiil olmadı. C şıkkımız cevap olacak. Diğerlerini kontrol edelim. Durum zarfı diyor. Hizmet eder yüklem. Nasıl hizmet eder? Etraflıca hizmet eder. Durum zarfı doğru. Türemiş sözcüktür. Dönmekten dönem oluyor. Bu da türemiştir. O zaman cevabımız Ceyhan. Evet, ikinci sorumuz. Bu dizide aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şimdi gencecik yıllarımı kaybettim. Üç tane kelime ama en az dört tane ses olayı göreceğiz. Genç, ünsüz yumuşaması var burada. Eledik. Ee, Cik ekinden önce bir E A ünlü türemesi var. Onu da eledik. Kayıp, ünsüz düşmesi var. Ünlü düşmesi var. Ünlü düşmesi I, onu eledik. Ee, sonrasında yumuşamayı söylemiştik zaten. Ünsüz yumuşaması. Benzeşme var mı? Kaybetmek, dil geçmiş zaman gelince sertleşti, benzeşti. O da gitti arkadaşlar. B şıkkı doğru cevap. Üçüncü sorumuz. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmaktadır? Bu sistem kurumdan kuruma göre değişir. Kurumdan kuruma değişir. Göreye gerek var mı arkadaşlar? Kurumdan kuruma değişir. O zaman buradaki e, e göre edatımız, göre edatımız yanlış kullanılmıştır. Kurumdan kuruma değişir demesi yeterli. Göreye gerek yok. Edat gereksiz kullanılmıştır. Tümleç değil, işaret sıfatı değil, ikileme değil, yüklemin geniş zamanlı olması değil. İlgeç edattır arkadaşlar. Ondan dolayı cevabımız Edirne.
Dördüncü sorumuz, bu cümlenin yer tamlayıcısında yani dolaylı tümlecinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bakalım cümlemize. Sevindi yüklem. Sevinen kim? Kruse'ye kadar özne olması lazım. Bir okuyayım yine. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki Türk Telekom Stadında oynanan derbi maçında İstiklal Marşı'nı okuyup dikkatleri üzerine çeken ve alkışlanan Fenerbahçeli futbolcu Marcos Kruse. İşte sıfat tamlaması söz öbekleri olduğu için buraya kadar özne arkadaşlar. Özne. Ee, kendisinin iki bin on dokuz Dünya ve Türkiye Fair Play ödüllerine aday gösterilmesine çok sevindi. Burası da dolaylı tümleç. Evet, çok da zaten zarf tümleci. Onu da belirtmiş olayım. İsim fiil var mı? Gösterilmesi var. Ve bağlacı hemen dikkatimi çekti. Onu eledim. Ee, kendisi neydi zaten? Dönüşlülük zamiriydi. Onu eledik. Ad tamlaması var mı? Fair Play ödülleri. Evet, isim tamlaması. O zaman sıfat fiil yok arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Beşinci sorumuz. Soru cümlede belirtilen eylemi yapanı bulmaya yöneliktir. Yani yapandan kasıt arkadaşlar öznedir. Hangisinde özneyi buldurmaya yöneliktir? Bakalım. Yarına hangi ödevi yetiştireceğiz? Hangi ödevi? Nesne. Yetiştireceğiz yüklem. Neyi yetiştireceğiz? Hangi ödevi? Nesne. Ali akşam için kaç ekmek alacak? Alacak yüklem. Kaç ekmek? Ne alacakmış? İki ekmek, üç ekmek nesne. Zehra mı telefon edip seni çağırdı? Çağırdı yüklem. Çağıran kim? Zehra özne. Arkadaşlar soru eki kendinden önce gelen ögeyi sorar. Zehra mı telefon edip seni çağırdı? Ee, çağıran kim? Zehra zaten özneyi buldurmaya yönelik. Diğerlerini de ben söyleyeyim. Böyle her dakika kiminle mesajlaşıyorsun? Kiminle? Yani cevabında e, Ahmet'le, Mehmet'le, Ayşe'yle, Fatma'yla diyebilirsiniz. E, ile ile beraber olduğu için edat cümleci olacak. Hangi üniversiteyi kazanmayı hedefliyorsun? Neyi hedefliyormuş? İşte Marmara Üniversitesi'ni kazanmayı. Bu da e, nesne arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Evet.
Altıncı sorumuz, bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Öznelere ortak bağımlı sıralı cümle. Yükle, yüklemlerin hepsi olumlu anlam taşımakta. Yüklemlerin hepsi gereklilik melimalı yani. E, kipiyle çekimlenmiştir. Bütün cümlelerde belirtili nesne kullanılmıştır. Edat tümleci ortak kullanılmıştır. Haydi bakalım, zamanımızı alacak bir soru arkadaşlar, alsın. Şimdi bir mısra için insan birçok şehir görmelidir, yüklem. Hissetmelidir, yüklem. Gözlemlenmelidir, yüklem. Bir defa bu gerekliliği bir aradan çıkartalım arkadaşlar. Özneleri ortak bağımlı sıralı cümle demiş. İnsan görmelidir, insan tanımalıdır, insan hissetmelidir. Evet, özneler ortak. Yüklemlerin hepsi olumlu anlam taşımakta. Görmeli, tanımalı, hissetmeli. Evet, olumlu anlam taşımakta. Onu da eledik. Bütün cümlelerde belirtili nesne kullanıl, kullanılmıştır demiş. Şimdi bakalım. Şehir görmelidir. İnsan birçok şehir belirtili nesne olabilmesi için arkadaşlar, bakın belirtili nesne olabilmesi için ismin iyi hali olması lazım. İyi hali. Burada yok. Gitti oradan. Ee, insanları ve eşyaları gözlemlen, gözlemlemelidir. Hayvanlar tanımalıdır. Bir de burada vardı. Hayvanlar belirtisiz. Bu da gitti. Ee, oldu. Nasıl uçtuğunu hissetmeli. Bunlar belirtili. Burası belirtili, belirtili ama şu ikisi arkadaşlar, şu ikisi belirtisiz. Dolayısıyla cevap çıktı zaten. Evet, edat tümleci ortak kullanılmıştır demiş. Onu da merak edenler için bakayım. Ee, bir mısra için insan birçok şehir görmelidir. İnsanları ve eşyaları gözlemlemelidir. Hayvanlar tanımalıdır. Kuşların nasıl uçtuğunu hissetmelidir. Kuşların nasıl olduğunu hissetmelidir. Evet. Şuradaki edat hepsi için ortak. Biraz oraya saklanmış arkadaşlar. Altı Denizli doğru cevap. Yedinci sorumuz. Dendan eki alan sözcük farklı bir görevde kullanılmıştır. İstediğin kitapları postaneden alabilirsin. Ayrılma eki, ayrılma görevinde. Sıkıntıdan sebep, sebep anlamı taşımış cümle içerisinde. Şimdi cevap çıkacak C'de arkadaşlar. Kıyıdan uzaklaştıkça, nereden kıyıdan ayrılma, e, elbisemden boyaları çıkartmak tam iki saatimi aldı, ayrılma. Arkadaşlarla oturup saatlerce memleketten söz ettik, ayrılma. B şıkkında arkadaşlar sebep belirttiği için cevap oldu. Diğerlerinden farklı.
Sekizinci sorumuz, hangisinde sıfat tamlaması yoktur demiş. Ne sabaha göreyim ne sabah görüneyim, gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Burada bir şey göremedik, dursun. Saplanan nokta, kara gökler, iki yoldaş, çilekeş yalnızlar, yaşamış bir insan, onlar sıfattır arkadaşlar. Aynı zamanda sıfat tamlamasını oluşturdu. A şıkkında herhangi bir tamlama söz konusu değil. Evet, dokuzuncu soruya geldik. Bu dörtlükte aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Bağlaç, ilgi zamiri. İlgi zamiri ne olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Ki'dir ilgi zamiri. Ee, benzetme edatı, işaret sıfatı, zaman zarfı. Evet. Şimdi ne akşam var, ne ses, ne dere, ne ne bağlaçları arkadaşlar var. Bunlar e, ikili bağlaçlar birlikte kullanılıyor. Ki'yi göremedim. Diğerlerine bakalım. Benzetme edatı, zehir gibi damlayan, işaret sıfatı, o su, işaret sıfatı, zaman zarfı, şimdi, ne zaman, şimdi. Arkadaşlar ki ile ilgili herhangi bir şey yok. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Onuncu soru, paragraf kökü ortak, metin iki soruda geçerli. Ad tamlaması değildir demiş. İmza günler iyi. Belirtisiz isim tamlaması gitti. Edebi zenginlik, nasıl zenginlik? Edebi zenginlik sıfat. İlginç konular sıfat. Karakterlerinin farklılıkları isim. Açlığın sonuçları isim. Nerede sıfat var arkadaşlar? iki ve üçte. O zaman cevabımız Ceyhan. on birinci sorumuz. Cümlesindeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmaktadır? Evet. Metne bakmaya da gerek yok. Karıştırabilirsiniz. Zaten şurada direkt vermiş. Zira popülerliği, edebi zenginliğini ezmiyor, gölge düşürmüyor. Şimdi ortak yüklem, yani şöyle söyleyeyim, sıralı cümlelerde, bağlı cümlelerde ortak kelimelere dikkat edin. Ezmiyor yüklem neyi? E, popüler, popülerliği, edebi zenginliğini, burası nesne. Gölge düşürmüyor. Neye gölge düşürmüyor? Popülerliğine, pardon, popülerliği özne, özür, şuraya ayırayım. Edebi zenginliğini ezmiyor. Normalde işte virgül virgül var. Buraya bir nokta virgül gelirse bu anlam karışıklığı ortadan kalkardı. Popülerliği, edebi zenginliğini ezmiyor, gölge düşürmüyor. Evet, burada nokta virgül olsa anlam karışıklığı olmaz.
Edebi zenginliğin nesne. Gölge düşürmüyor. Edebi zenginliğine gölge düşürmüyor. Ona gölge düşürmüyor demesi lazım. O zaman cevabımız ne oluyor? Bursa oluyor. Dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanıyor. Evet arkadaşlar, bir denemeyi daha sizlerle beraber çözmüş olduk. Yorumlarınızı, netlerinizi bekliyorum. Formunuzu koruma adına, bilgilerinizi taze tutma adına arkadaşlar bu dönem denemeler önemlidir. İnşallah istifade ediyorsunuzdur.